O kimsin siyah Alev gibi biraz, alev gibi bizimkisi bir aşk hikâyesi. Siyah beyaz benim gibi biraz. Ateş ve su dikenle gül gibi bizimkisi roman gibi biraz. Bir aşk hikayesi, siyah beyaz benim gibi biraz yüzünü sonbahar kışından çıkmak gibi. we <laughs> Bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ama. Sen gülümse daima. Ne güzeldi değil mi yaşadıklarımız. Ne güzeldi. Artık ne sen ne de ben. Bulamayız o günleri. Bazen düşünüyorum da. Bende de yanlış bir şeyler vardı galiba diyor. İkimiz de kıymetini bilemedik bir şeyler. Hatırlar mısın akşam olur mumlarımızı yakardık. Sen kokunu sürerdin. O da sen kokardı. Olmadık şeylere güler. Durup dururken ağlardık. Güzel havalarda sokaklara çıkardık. Bir de kar yağınca... ...kar topu oynardık seninle. Sen iskambil kağıtlarından fal bakardın, istediğin çıkmadığında kağıtları bir daha karardın. Çok kızardın sigara içtiğime ve içkime karışırdın, uzun uzun zararlarını anlatırdın bana. Ara sıra rejim yapardın. Tartıp bir doğru tartsa bir yanlış tartardı. Yani onunla da anlaşamazdın. Komşunun çocukları vardı, bizim kızla oynarlardı çocuk bahçesine giderdiniz ben televizyonda maça bakardım. Ara sıra arkadaşlar gelir sohbet eder. Şuradan buradan konuşurduk işte. Benim askerlik hatıralarım, senin doğum hikayelerim bitmezdi. İlk tanıştığımız gün hatırlar giderdi. Sen bana üstümde ne vardı diye sorardın. Ben de her seferinde hatırlamazdım. Şimdi hatırlıyorum. Kırmızı bir kazak, siyah bir siyah çoraplar, ...kırmızı pabuçların. E bir perşembe günü saat iki, dört geçiyordu. İkimiz de önümüze bakmamıştık. Çarpıştık önce. Sen pardon dedin. Sonra ben yere düşen kitaplarını topladım. Göz göze geldik ve başladık. Film gibi yani. <laughs> Son mektubunu dün aldım. Teşekkür ederim. Ben sana yazmıştım. Grip salgını var demiştim. Bak yine gribe yakalanmıştım. Neyse geçmiş olsun. Buralarda da hava soğuk ama... ...hasta falan değilim. ...gözlüklerle başım dertte, hayat işte yuvarlanıp gidiyoruz. Hepinizi çok özledim.